Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz Salim abi?
Evin içinde saklambaç.
Abim bize kuralları anlatır mısın?
Abiyim evet, anlatırım abi.
Hadi, hadi anlat.
Allah Salim yeter artık. Bak kaç dakika sustum gördünüz mü? Bir dakika sustum.
Evet bravo.
Normal saklambaç.
İlk
Ben siz olmuyor ya.
Bitti. <laughs> Şimdi taş kağıt
<laughs>
Şimdi arkadaşlar ben olmayan yerleri anlatıyorum.
makas yapacağız. Sen anlat.
Kedilerin odası yok, zaten saklanacak yer yok. Bir de annemin odası yok arkadaşlar. Öbür yerler var. Şimdi arkadaşlar.
Bir de çamaşırlık yok.
Oo, var.
Var var.
Çamaşırlık yok.
Var, girebilir.
Çamaşırlık çok dağınık.
Pis mi yoksa çamaşır?
Hayır değil, çamaşırları var hep Salim'in.
Tabii arkadaşlar temizlemiyorum aradan, kedilerin odası.
Salim'in hep çamaşır senin gardırobuna saklanırlar.
Arkadaşlar ve birden otuza kadar.
Sayacağız.
Evet.
Evet, birden otuza kadar sayacağız. E o zaman hiç vakit kaybetmeden
Videomuza başlayalım.
Yanımıza başlayalım. İlk taş kağıt makas yapacağız arkadaşlar. Ödülü söylemeniz lazım. Ödüle göre oynayacağım.
Babacım seni çekiyorum.
<laughs>
Poz ver.
Ödüle göre oynayacağım.
<laughs>
Ödül nedir?
Ödül.
Kuzey.
ben ben açıklamak istiyorum.
Bu kanalda bütün ödülleri Kuzey Yanık veriyor.
Evet, ben vereceğim.
Evet söyle bakalım.
Kaç T L söyleyeyim ama para senden çıkar.
yüz T L'de.
Hayır, yüz T L.
Ne yüz T L'si ya?
Hayır, bu kanal küçük kanal.
Hayır.
iki yüz T L, iki yüz T L.
iki yüz T L.
üç yüz olsun bizim olsun.
üç yüz T L.
üç yüz.
üç yüz T L.
Tamam hadi üç yüz T L.
üç yüz T L. Ver eline. üç yüz T L.
üç yüz T L.
üç yüz M L.
Tamam üç yüz.
Hadi.
Evet.
Taş kağıt makas yapıyoruz. Kime göre?
Evet.
Tamam.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Annem yenildi.
Sen üçüncüsün.
Aa, üçüncü. <laughs>
Yeneyim mi?
İlk kim sayıyor? İlk ben sayıyorum.
İlk sen yapıyorsun.
İlk sen
İlk ben
En son ben sayayım.
sayıyorsun.
sayıyorum.
Hadi.
Hadi.
Nere? Ebeleme yeri nere? Şura.
Şurası.
Şura, şura.
Plaketin arka, plaketin altı olsun.
Şura. Şura.
Tamam hadi.
Hep plaketimiz de gözüküyor.
üç.
Hazır mısınız?
İnşallah benim de plaketim gelecek.
Hazır mısınız? üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Nereye gidiyorum ben? Şu an nereye gideceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten nereye saklansam ki? Bir, bir Kuzey'in odası karanlık aslında.
Sağım solum e, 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 dur dur sağım solum saklanmayan ebe sobe.
Niye bağırıyorsun?
Söyleyemedim ama bir an. Bağırırım sana ne? Terliklerimi koyayım.
Çocuklar iki dakikada bulamazsa kaybediyor.
Dışarıya çıkmamışlar.
<laughs> Kuzey koş koş.
Evet.
Nasıl korkuyor?
Kuzey!
Görmedi ki, görmedi ki.
Gördüm.
Gördü.
Gördüm. Ebe sobe.
Evet. Ah be.
Ben ebeledim. Ebe sobe.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Şu şuradan gördü, ebeledi beni hemen. Oradan göremez beni.
Gördüm.
Bakıyorum buradan arkadaşlar geliyor mu diye. Manzara müthiş.
Kaç dakikam var?
Son bir dakikan var.
Merhaba.
Bulamazsan.
Çok ayrıntılı bir şey var ama söylemeyeceğim.
Salim koş. <laughs> Nasıl korkuyor?
Lan kilitlemiş.
Nerede?
Son otuz saniye. Bence banyoda.
Bakalım bulabilecek mi? Annesi Salim yanına dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Salim çık, kazandın.
Nerede bu?
Salim çık, kazandın. <laughs>
Neredeydin?
Söylemiyorum.
Neredeydin sen?
Söylemeyeceğim.
Hayır ya.
Ben, ben de söylemem.
Tamam şimdi sen, şimdi sen şeye geç.
Sen biliyor musun?
Salim bir puan aldı.
Sen biliyor musun?
Tamam geç.
Çok kolay bir yer miydi?
Bulamadın mı?
Çok kolay bir yerde var ya.
Hadi.
Gördün mü sen beni?
Eksi bir falan yok. Biz sıfır puanız.
Ta seni görmedim.
Eksi bir.
Gördüm evet. Hatta benim olduğum yere baktın, geri gittin.
Eksi bir falan yok.
Arkadaşlar,
Şu anda biz sıfır puanız. Eksi bir yok.
ben taktik yaptım. Çok güzel bir taktik yaptım, kimse yapamaz.
Kim sayıyor?
Allah Allah.
Ben
Şimdi Salim sayıyor.
burada
Başla.
Dur dur.
bir, iki, üç, dört, beş, baba hareket yaptı şöyle. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, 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 on sekiz, yirmi dokuz, otuz.
üç dakikan var Salim.
İki değil mi?
üç.
Üç mü? Tamam arkadaşlar, ilk önce
Siri sana demiyorum. Evet, dakikan başladı.
burada ilk önce salona bakacağım çünkü burada olabilirler. İlk önce buralara bakmam gerekiyor. Tamam, salon temiz. Salon.
Ben olsam nereye saklanırım biliyor musun bak? Şuradan çıkarım. Şu camdan çıkarım Salim. Şu araya saklanırım. Annen gidince hemen camı açar çıkarım.
Baba benim yükseklik korkum var.
Ama yüksek.
Baba benim o yanımda. Öbür elde perdenin içine saklanacağım.
Şimdi Kuzey kesin. Dur mutfağa da bakalım.
Bir dakikan doldu.
İlk kilere bakalım. Kuzey buldum seni.
Ya bir şey diyeyim mi? Bu bulamadı var ya.
Yerde yattı.
Bu bulamadı. Bu hile yaptı.
Ebe.
Bir yerden gördü.
Nasıl hile yaptı?
Bir yerden gördü.
Şifre mi yazdı?
Hayır.
G T A şifresi.
Ya baktı.
Hayır oğlum,
Post.
Aa baba bir şey diyeceğim.
hayır, alakası yok.
Bir şey diyeceğim. Senin oradan böyle bana yaptığını nereden gördü?
Dur. Kaç dakika mı? Şurada kapalı değil mi?
Son bir dakika doldu.
Kapalı, tamam, buradan giremez arkadaşlar. Sıfır girme ihtimali.
Bir dakika doldu.
Kilerde olabilir.
Yok, ileride değildir ya. Dur bak.
Bir dakikan doldu.
Ayakkabı kutusuna saklanamaz. Burada.
Arkadaşlar ben ne demiştim? Stüdyoya yok.
Şu an çok tırsıyorum.
Son bir dakika.
Bura var mı?
Var, her yer var. Şey, bizim oda hariç her yer. Son bir dakika.
Annem burada.
<laughs> Hayır.
Tutma beni, tutma.
Anne koy. Ya anne ya. O kadar tuttum çocuğu ya.
Oğlum kiloluyum, nasıl saklanayım?
Daha bir daha bir tur daha var bu arada.
Saklanayım.
Ağlama kardeşim.
Bitmedi daha.
Kiloluyum ben.
Al.
Sığmıyorum hiçbir yere. Yatağın altına gireyim dedim ha.
Hadi ben sayıyorum.
Olmadı. <laughs>
Kolay ya.
Sıra sıra kuzeyde.
Kuzeyde.
Hazır mısınız?
Şu an kaç kaç puanlar?
Hepinizi bulacağım. bir sıfır sıfır iki.
Ama ben bir yer bir yer buldum ki.
Hadi.
Dur bekle bekle.
Yok üç.
Üçüm ben. Üçüm, ikiniz de buldum.
Puanları söyleyin be.
sıfır sıfır üç.
Üç. Ama dur, sen kaç tane kişiye ebeledin?
Nasıl sıfır sıfır üç?
Ben seni ebeledim.
Eksi bire düşme yok.
Bir, bir.
Seni ebeleyemedim.
Bir annem, ben üç. Sen sıfır.
Sıfır.
Evet.
Ama daha bir tur daha var. Bundan sonra bir tur daha yapacağız.
Tamam hadi. üç, iki, bir, başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on sekiz, on dokuz, yirmi,
Anam anam anam.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum sobe saklanma elime. Saymam gördüm koltuğun arkasındasın. Ebe sobe.
Çamlak çömlek patladı.
Tamam.
Çamlak çömlek patladı.
Çömlek patladı.
Çamlak çömlek patladı.
Çamlak çömlek patladı.
Hükmen yenildin. Niye biliyor musun? Beni Salim dedin.
Evet.
Bir şey diyeyim mi? Ben abimin üstünde beyaz zannettim var ya.
Ağlama. Evet.
Çamlak çömlek patladı.
Hani abim hep kapşonlu bir şey giyiyordu ya.
Sen hiç kanalında yenilmemiştin değil mi? Yenildin.
Yenildin.
Daha bir tur daha var, daha bir tur daha var.
Aynen. Şimdi final turu var.
Şimdi annenle Salim'in final oynayacak. Sen
Hayır.
Evet.
sayacaksın.
Ben de ben de yapabilirim.
Sen ne yapıyorsun? Hayır, hangimiz, ben de, hayır, hangimizi ebelersen, hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Daha bir tur daha var.
Kuzey sen niye
Alıyorsun. İki tur iki. Sen kaç puansın şimdi? Sıfır puan. Tamam ben üçüm. Tamam hadi iki tur yapalım.
Tamam ağlama sen.
Tamam Kuzey istiyor.
Tam bir bu eli yenildin Kuzey.
Geç anne.
Şimdi şimdi Mera en baştan kim saydıydı?
Yenildin. Ben.
Annem.
Tamam.
<laughs>
Hazır. Üç, iki, bir. Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Sağ, sol, saklamayan, evet, sol, be.
Banyodayım.
Evet. Tık sesi geldi.
Başladı dakikan. Dakikan başladı.
Burada kimse. Sesler geliyor.
Kediden geliyor. Aa, biri balkona çıktı. Çık çık çık. Çıktı biri balkona çıktı.
Yok ya. Yürü git.
Lan çıktı mı gel.
Yürü git. Kimse yok.
Gel bak. Aa burada bak.
Öbür odaya girdi. Gel gel. Gel. Kuzey.
Ya abi beni nasıl görüyorsunuz ya? Çıkamıyorum ki ben buradan. Yardım edin, çıkamıyorum. Takılı kaldım. Çıkamıyorum, yardım edin. Anne çıkamıyorum, yardım edin. Anne çıkamıyorum. Hiç gözükmedim işte. Hiç.
Sağ, kapı sesi geldi. Kapı sesi geldi.
Bence eski yerine saklandı.
Aha burada.
Ebelen.
Ya tamam sustum. Sustum arkadaşlar.
Abi sen, sen, sen geçiyorsun.
İkisini de ebeledim.
Hayır sen sayıyorsun şimdi.
Hayır abim
Sen
Kazan.
sayıyor.
sayıyorsun.
O zaman
Ben saydım.
Annem daha, annem daha üç puan. Belki, belki
Ver.
nasıl üç puan?
yenilecek annem.
Ana.
Evet.
Belki yenilecek annem, ben iki turda
Hadi bakalım.
Al.
yeneceğim.
Say.
üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, otuz, sağım, solum, sobe, çaprazım, sol köşem, mobe, saklambanı be. Burası temiz. Koku almadım. Şimdi. Bir iki. Kuzey zaten basit yerlere saklanıyor. Aman diyelim. Şuraya açılmış zannettim. Tamam, kiler boş. <laughs> Orayı ben açmış da olabilirim. Kuzey korkudan ışığı açmış ama Kuzey demedim. Kesin o Kuzey. <laughs> Korkuyor arkadaşlar, kapıyı da açmış.
Ses geldi. Lan? Çok heyecanlıyım. Baba, annem kazanırsa bitiyor oyun. Hayır. Kuzey anne buldum ikiniz de.
Sen mi söyledin?
Yok yani.
Benim, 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 benim.
Ama bir dakika, iki dakikaya geçti ki bu.
Benim, benim.
Üç.
Abimden hızlı koştum. Abimden hızlı koştum.
İki dakikaya geçti, süreme
Benim orada iki dakika aklıma
Ebeledim.
bakıyorum.
geldi.
Ebeledim. Ebeledim. Hayır, ebeledim.
Kaç dakika?
İki dakika değil, üç dakika.
Üç dakika.
Bir dakikası var.
Tamam, eğer üç dakikaya geçtiyse.
Ya ben sayıyorum Meral ya.
Bak bir dakika aklıma geldi, orada koştum.
Tamam şimdi
Şimdi.
Ben
Ben bir puanım.
ikinizin arasına.
beşim.
Ben bir puanım.
Kuzey senin hiç puanı yok.
Hayır, ben bir puanım. Daha yeni abim ben ebeledim.
O mu ebeledi?
Ne?
Hayır, ben ebeledim.
Evet.
Ben ebeledim.
Bu ebeledi. Ben üçüm.
Tamam bir, ben.
Sen?
Üç.
Ben dördüm, sen üçsün.
Sen üçsün.
Senin şansın kalmadı.
Senin şansın kal.
Hayır, ben şimdi bunların ikisini ebelersem.
Tamam yine
Yok.
Üç oluyor.
kazanamıyorum.
Yine
Yine abim kazanır.
Tamam.
Ama
kazanamıyorsun abi.
Tamam.
şimdi ben sayacağım.
<laughs> Elendin, yürü yürü.
<laughs> Aynen, joker kartını kullanıyor, iki puan daha alıyorsun kardeşim, aynen.
Ben eğlendim.
Kuzeyciğim elendin.
Şu an
Kendi, kendi kanalında yenilgilere uğruyorsun.
annemi bulursan beni
Hadi.
Ben hükmen yeniliyorum.
bulamazsan ben yeniyorum. Eğer beni bulursan annemi bulamazsan beraberim.
Bence bir tur daha yapalım lütfen.
Abartma.
Hayır hayır, hadi
Hayır.
Bir, bir tur daha.
Kuzey başla.
Kuzey haksızlık yapma.
Tamam. Al.
Bu son parayı bölüştürüyoruz eğer.
Sayıyorsun.
Hayır, aa, annem üç puan, sen dört
Say.
İki dakika.
puansın.
Tamam.
Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Oy. Şuraya saklanacağım. Sığarsam. Sığmıyorum lan. Sığmıyorum, sığmıyorum.
otuz başla.
Önüm arkam sağım solum solum. Saklanmayın ve. Abim orada bir yer yok. Bir yer dediğim mi?
Koşma koşma tamam.
Evet sobe.
Annem kazandı.
Ben kazandım.
Abim kazandı. Anne şansın kalmadı, çık.
Evet arkadaşlar, Salim benimle aynı yerdeydi.
Annemle aynı. <laughs>
Ve Salim, sen benim peşimden geldin son dakika.
Ama ben hata ilk önce yaptım.
Niye geliyorsun? Bir baktım
Gelirim.
Bir şey diyeceğim.
arkamdan geldi.
Abimin neden avantajı vardı söyleyeyim mi?
Neden kardeşim?
Kuzey.
Hızlı koşabiliyor.
Yenildi.
Yenilmezlik serin gitti.
Ve Salim Yenek. Salim Yenek yener demedim mi?
Aa!
Yener dedim, bitti burada.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Abimin avantajı neydi söyleyeyim mi?
Bir şey deme.
Ne?
Böyle hızlı koşması. Çok hızlı koşuyor bu. Çok hızlı koşması var ya.
E sen de
Ben buradan onu
Alakası yok.
koşabilirsin.
geçerdim.
Ben koşamıyorum mesela.
Arkadaşlar bakın ben onun önündeyim.
Tamam sen flashsın
Hatta onu ebeledim ben.
Bir de
abicim.
Tamam.
ayrıyetten arkadaşlar benim dezavantajım hiçbir yere sığmadım. <laughs>
Ben nerelere saklanacaktım var ya.
Ya bir yere saklanıyorum ya kolum çıkıyor ya bacağım gözüküyor.
Arkadaşlar çocuklar bana fark attı resmen.
Çocuklar mı?
Çocuklar, annem çocuk.
<laughs> Resmen bana fark attılar ya. Ben bir puanım, onlar dört üç.
Şimdi Salimcim ödül ne kadardı? üç yüz T L.
üç yüz.
Pazarlığı ben yaptım babanla, üç yüz T L'yi sen kazandın, yüz T L'sini bana ver.
Ama iki yüz T L'yi şaka şaka. iki yüz T L.
iki yüz, yüz de bana ver bari. Pazarlığı ben. yüz bana ver, pazarlık yaptım.
Hayır, hakkımla kazandım. Size para mara yok.
Niye sen benim peşimden geldin sanıyorum?
Tamamdır. Arkadaşlar Allah'tan
Yok vermem.
<laughs>
biraz az para vermişim ya. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı.
Ve ayrıyetten Kuzey'in arkadaşlar çok
Unutma.
Ya onu ben diyecektim ya.
az kişi kaldı.
Onu
Ha evet.
Gümüş plaketi gelmek üzere eğer yüz bin olursa.
ben diyecektim. Şu gümüş plaket var ya arkadaşlar. Şu gördüğünüz gümüş plaket var ya. Onun altına ya da üstüne ya da yanına koyacağım. İnşallah altın plaketi de alacağız arkadaşlar.
İnşallah alırsın anneciğim, inşallah.
Onu da onun yanına koyacağız, altına koyacağız.
İnşallah. Evet.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
sizleri çok seviyorum diyorum. Hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın diyorum.
Mutlu kalın.